İrem Hanım kliniğimize başvurduğu zaman ağırlıklı olarak yürüme ve dengede sorunlar, düşük ayak dediğimiz ayak bileğini kontrol etmekte zorlanma yaşıyordu. Biz yapılan muayenesine göre yürüme ve denge eğitimleri ile birlikte düşük ayağı için kas güçlendirme egzersizleri, eklem hareket açıklığı egzersizleri verdik. Seansları boyunca denge problemlerinde azalma, yürüme hızında artma, düşük ayağında ayağını daha iyi kontrol etmeye başladı. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Multiple sklerozlu ya da nörolojik hastalığı olanlar düzenli fizik tedavi ve rehabilitasyon tedavilerine gitmesi gerekiyor ve kontrollerini düzenli yaptırmaları gerekiyor.
Merhabalar, İrem ben. dört yıldır M S hastasıyım. M S'e ciddi bir atakla yakalandım. Bir gece ansızın ciddi bir baş dönmesiyle aslında hayatıma girdi. O dönemde çalışıyordum. Aynı zamanda iç mimarım. Hayatıma gerçekten bir yıldırım gibi düştü. üç senedir kendisiyle tanışma evresi oldu. Tedavimi düzenli olarak devam ettirmeye başladım. Bunun dışında sağlıklı beslenmeye çok önem veriyorum. İşte tedavimin de destekleyici şekilde olması için. Nöroloji doktorum bana fizik tedaviye başlamam gerektiğini söyledi. Romatem'e başvurdum. Hülya Hocam'ın kontrolünde fizyoterapistim Deniz Hoca ile beraber fizik tedavi programı uygulandı. Şu an seanslarımız çok güzel ilerliyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Hatta yürürken daha emin yürüdüğümü hissediyorum. Daha emin adımlarla devam ettikçe mutlu oluyorum. Güçlendiğimi hissettim. Deniz Hocama ve Hülya Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Romatem ailesinde sonsuz teşekkürler.